Şimdi yeniden bahsettik bir önceki videoda. Yeni aslında neyi ifade ediyor aynı zamanda? Yani aklınıza şu an demin dedim ya, yerimiz mi dar yoksa yenimiz mi var ya da tersi.
<laughs> Yerimi, yeni, ben onu yerimiz mi var, yerimiz mi dar diye biliyordum ama e, yenimiz mi var, yerimiz mi dar demedin mi?
İkisi de aynı şey. Evet. Yeri, yeni, içinde yeni olacak gelinden bahsediyor. Şimdi yani yeninin topluma katılmasıyla ilgili bir atasözü aslında o. Yerimiz mi var yoksa yenimiz mi? Daha doğrusu yenimiz mi var yoksa yerimiz mi dar? Heh, doğru öyle. Doğru doğru. Evet.
Ama ben onu hep yerimiz mi var, yerimiz mi dar diye biliyordum.
Doğru işte o dediğin gibi.
<laughs> Yerimiz mi var, yerimiz mi dar, sen yenimiz mi?
Ay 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 ay. Anladım. İkisi de yerle ilgili zannediyordun yani. Tamam.
Evet.
Peki. İkisi de yerle ilgili değil, yeniyle ilgili ama her şey yerle ilgili.
Evet.
Çünkü evren bir yer oluşturdu.
Evet. Yenimiz mi var? Yani yer olmazsa yeni aldığın bir şeyi nereye sıkıştırırsın?
Aa, bak ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Çok doğru bir noktaya temas ettin. Şimdi yeninin bence özelliği canı da anlatabiliyor olması. Yani insan genelde hep yeni şeyleri canı çeker. Böyle yeni kıyafetler canlandırır insanı. Yeni bir saç insanı canlandırır. Yani yeni de canlılığa katkı vardır. Zaten yani kesinlikle alakası var. Çünkü bak yavru kedi ölmüş mesela şimdi yolun ortasında. Üzücü bir... Ama ne yapacaksın? Yerine yenisi geliyor. <laughs> Evet. Yenilik bir doğum meselesi. Yani doğan bir şey yenidir. Doğum. Canın oluşması bir doğumdur. Evrenin oluşması da acaba bir doğum muydu? Bence böyle bir soru var ortada. Doğum, yenilik, can, düşünceler.